Uzun zamandır seni görmüyordum. İlk toplamamız gereken şey kepçe. Harika. Önce doldurmamız gerekiyor. Kepçe. Pompala. Böyle devam et. Hadi bir çukur kazalım. Hadi şu pası temizleyelim. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Durmak yok. Yaşasın. İlk toplamamız gereken şey buldozer. Başardık. Hadi dolduralım buldozer. Pompala. Aynen devam. Hadi çardak için platform hazırlayalım.
Hadi makineyi şu pastan kurtaralım. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Harika. Başardık. Hadi parçaları birleştirelim. Boru döşeyici. Aynen devam. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Boru döşeyici. Pompaya bas. Çok iyi gidiyorsun. Havuz için boruları döşeyelim. Hadi makineyi şu pastan kurtaralım. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Aynen devam. Çok iyi gidiyorsun. Farklı parçaları birleştirmemiz gerekiyor. Damperli kamyon.
Yaşasın! Önce doldurmamız gerekiyor. Damperli kamyon. Pompala. Başardık. İçini kum ve çakılla dolduralım. Hadi pası temizleyelim. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Bitti. Başardık. İlk toplamamız gereken şey çimento kamyonu. Böyle devam et. Önce doldurmamız gerekiyor. Çimento kamyonu. Pompaya bas. Hazır. İlk beton katını dökelim. Yıkamamız lazım. Çimento kamyonu.
Çok iyi gidiyorsun. İlk toplamamız gereken şey yandan damperli kamyon. Yaşasın! Önce doldurmamız gerekiyor. Yandan damperli kamyon. Pompaya bas. Harika. Havuzun dibini tamamlayalım. Hadi pası temizleyelim. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Bitti. Yaşasın! İlk toplamamız gereken şey yandan damperli kamyon. Durmak yok. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Yandan damperli kamyon. Pompaya bas. Harika. Duvarlar için iskelet kuralım.
Hadi makineyi şu pastan kurtaralım. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Böyle devam et. Yaşasın! Farklı parçaları birleştirmemiz gerekiyor. Beton pompası. Hazır. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Beton pompası. Pompala. Aynen devam. Havuzun duvarlarını dolduralım. İyice temizleyelim. Beton pompası. Çok iyi gidiyorsun. Hadi parçaları birleştirelim. Yandan damperli kamyon.
Öyle devam et. Hadi dolduralım. Yandan damperli kamyon. Pompaya bas. Yaşasın. Fayansları döşeyelim. Yıkamamız lazım. Yandan damperli kamyon. Başardık. Farklı parçaları birleştirmemiz gerekiyor. Vinç. Başardık. Hadi dolduralım. Vinç. Pompaya bas. Hazır. Çardak gövdesini kuralım. Hadi şu pası temizleyelim.
Hadi şu solan renkleri boyayalım. Harika. Başardık. Hadi parçaları birleştirelim. Damperli kamyon. Durmak yok. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Damperli kamyon. Pompaya bas. Başardık. Arka bahçeyi hazırlayalım. Hadi makineyi şu pastan kurtaralım. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Çok iyi gidiyorsun. Çok iyi gidiyorsun. Farklı parçaları birleştirmemiz gerekiyor. Sepetli vinç. Yaşasın. Önce doldurmamız gerekiyor. Sepetli vinç. Pompaya bas. Başardık. Çardağı hazırlayalım. Hadi şu pası temizleyelim.
Hadi şu solan renkleri boyayalım. Bitti. Çok iyi gidiyorsun. İlk toplamamız gereken şey yandan damperli kamyon. Çok iyi gidiyorsun. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Yandan damperli kamyon. Pompala. Başardık. Çiçek ve bitkiler ekelim. Hadi pası temizleyelim. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Bitti. Çok iyi gidiyorsun. Hadi parçaları birleştirelim. Yandan damperli kamyon. Yaşasın. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Yandan damperli kamyon. Pompala. Bitti. Eşyaları ve diğer ekipmanları yerleştirelim.
İnşaat tamamlandı. Bak ne harika bir havuz inşa ettin.